Haftanın üçüncü gününde gelinlerimiz yine yöresel bir lezzet yaptılar. Erzurum dolması. Bakalım en iyi tabak hangi gelinin elinden çıktı? O kadar güzel çekmiş ki şerbetini. Asla içi kuru ve çiğ kalmamış. Çok da güzel kızarmış. Hatta böyle tulumba tatlısı vardır ya büyük, onun gibi duruyor. Pırıl pırıl. Ben çok beğendim ve şeker oranı da çok güzel olmuş. Şefimiz de güzel vermiş ölçüleri. Güzel yanmamış. Sadece güzel kızarmış. Cevizleri de bol bol. Şeker oranları ikisinin de aynı. Lezzetler başarılı. Bir de üçe bakayım. Gerçekten çiğ. Vallahi öyle. Baya baya. Hiçbir çıtırlık da yok. Hmm, bu olmamış. Çok üzgünüm. Pişmemiş. İçi hamur kalmış. Bu tatlıda da püf noktası bu. İçi hamur kalmayacak. Bayağı o taze tel kadayıfları bayağı ağzıma geldi şu an, hani çiğ ve hamur şeklinde. Şekeri de doğru düzgün çekememiş tabii dolayısıyla. Üzgünüm, bunda da çelik var. Ya ama hafif bir çıtırdama hissettim, evet. Cevizler de güzel, renk de güzel. Şimdi en başarılı tabak bu. Evet, bir numaralı tabak bence beş puan alır. Ellerine sağlık olsun kızımızın. İki numaralı tabağa üç puan veriyorum. Evet, ne yazık ki üç numaralı tabak sen de birsin. Üzgünüm, çiğsin. Ve dört numaralı tabak, hadi sen de bir tık, şunun bir tık iyisi gibisin. O sebeple iki verdim. Evet, bakalım bu tabaklar hangi gelinlerime ait çıkacak? Evet, dört numaralı tabaktan başlıyorum. Ben bu tabağa siz de gördüğünüz üzere iki puan vermiştim. Bu iki puan acaba hangi geline gitti? İki puan kime gitmiş? Açtım. Kübra. Evet Kübra, iki puan aldım benden. Gelelim. Bu iki numaralı tabağa da üç puan vermiştim. Hani hiç fena bir puan değil aslında. Bakalım bu üç puan hangi geline gitti?
Üç puan açtım. Işıl. Güzel, hiç fena değil. Işıl. Şimdi geriye kaldı bir beş verdiğim tabak, bir de bir verdiğim tabak. Şimdi beşe geliyorum. Bakalım beş puan. Ezgi'ye mi yoksa Duygu'ya mı gitti? Beş tam puan haftanın üçüncü gününde. Açtım. Duygu. Aa, Ezgi. Ezgi bir puan. İnanmıyorum. Eyvah eyvah eyvah. Gerçekten çok hamur olmamış ablacığım. Şu iki tabak gerçekten bugünün hani en olmayan tabağı diyebilirim. Peki ben puanlarımı verdim. Şimdi sıra kayınvalidelerde, bakalım gelinlerini bulabilecekler mi?